Benim elemana ihtiyacım yok ama ihtiyacı olan birini tanıyorum ben.
Vallahi mı? İtfaiye! Yeterli belediye.
Öte tarafa gittim geldim. Bu arada Kerim Hanım'ın çok selamı var sizlere.
Yanımda uyumanı özlemişim.
Vallahi İnsan ayrı kalınca daha iyi anlıyor.
Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde Cemile'nin hastalığı gündeme bomba gibi düşecektir. Doktorun söylediği sözler Cemile için zor bir süreç başlangıcı olacaktır. Bu durum hem mesele hem de Kaya ailesini derinden etkileyecektir. Veysel Cemile'nin hastalığı karşısında hatalarının pişmanlığını daha ağır olacaktır. Onu kaybetme korkusu. Veysel bambaşka biri olacaktır. Kenan her zamanki Cemile'nin tedavisi için elinden geleni yapacaktır. Tane cephesinde ise Leyla ile olan yakınlaşması dikkat çekecektir. Leyla Taner'e karşı içinde büyüttüğü duyguları artık gizemleyemeyecektir. Taner ise Leyla'nın hislerinden habersiz olsa da onunla yan yana kalmaya devam edecektir. Bu durum ilerleyen bölümlerde Taner'in hem de Leyla'nın hayatında yeni kırılmalara yol açacaktır.